Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim ve kanalımın yeni misafirleri. Ne varsa doğada var kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Beni dünyanın her neresinde izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler ve selamlar gönderiyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizler için birçok kişinin bilmediği ve çöpe attığı nar kabuğunun muhteşem faydalarını anlatan bir video hazırladım. Narın değeri iyi bilinir. Çünkü kırmızı tohumları sadece C vitamini açısından değil, aynı zamanda diğer vitamin ve mineraller açısından son derece zengindir. Ancak hemen hemen herkesin bir kenara attığı nar kabuğunun ne kadar yararlı olduğunu çok az kişi bilir. Nar kabuğu yüzyıllardır bazı ülkelerde evlerin ecza dolabında değerli bir bileşen olarak kullanılmaktadır. Nar kabuğunu saklamak neden değerlidir? Nar kabuğu yüksek düzeyde antioksidan içerir. Nar şifalı besinler arasında yer alır. Oldukça bereketli de olan nar, bağışıklık sisteminin en güçlü koruyucularındandır. Sindirim sistemine de iyi gelen nar aynı zamanda kan yapıcı etkiye sahiptir. Karaciğeri korumayı sağlayan nar özellikle kış hastalıklarına karşı da koruyucu bir meyvedir. Hipokrat nar kabuğunun eşsiz özelliğini 2500 yıl önceden biliyordu ve bunu dizanteri tedavisinde başarıyla uygulamıştı. Nar kabuğu çayı günümüzde hala ishal ve bağırsak parazitleri için kullanılmaktadır. Ek olarak bağışıklığı güçlendirmek ve organizmanın tükenmesine karşı mükemmel bir besindir. Nar kabuğu antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bazı şifacılar nar kabuğunun mutasyondan bağımsız olarak insanların gastrointestinal sistemdeki tüm patojenik bakterileri etkili bir şekilde inhibe eden dünyadaki evrensel bir bitkisel ilaç olduğunu söylüyorlar. Nar kabuğu çayının mide ülseri, ince bağırsak ülseri ve kolit için kullanılması öneriliyor. Nar kabuğunun en çok bilinen faydaları ise kötü kolesterolü düşürmek. Kansere karşı da koruyucu bir besin olan nar kabuğu kalp hastalıklarına karşı da koruyucu etki sağlamaktadır. Nar kabuğu çayının boğaz ağrılarına iyi geldiği biliniyor.
Nar kabuğunun hazırlanışı. Nar tanelerini tabii ki de yiyoruz ama bu sefer kabuğunu da muhafaza edeceğiz. Öncelikle narımızı açıp nar tanelerini çıkartıyoruz. Ve daha sonra nar kabuklarını küçük parçalar halinde doğruyorum. Nar kabuklarını ben bu sefer fırında kuruttum. Malum kış aylarındayız ve güneş olmadığı için şimdilik bu şekilde kurutuyorum. Ama siz güneşli bir havada balkonunuzda ya da özel bir kurutucuyla ya da evlerimizde doğalgaz peteklerinin üzerinde kurutabilirsiniz. Nar kabuğunu ince ince doğradım ve bir tepsinin üzerine serdim ve sonrasında fırına attım. Gördüğünüz gibi kurutulmuş nar kabuklarım hazır. Kuruyan nar kabuklarını cam bir kavanozda saklayabilirsiniz. İnce ince doğradığımız nar kabuklarından 3 tane alıp fincanımızın içerisine koyuyoruz. Üzerine 200 milim kadar kaynar su ekliyoruz. Bir tabak yardımı ile üstünü örtüyoruz. 25 ila 30 dakika kadar demlenmesi için bekletiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında çayımız hazır. Artık içebilirsiniz. Fincanın içerisindeki nar kabuklarını isterseniz çıkarabilirsiniz, isterseniz çıkarmadan da içebilirsiniz. Ben bu şekilde çayımı içeceğim şimdi arkadaşlar. Hasta olan herkesin yanında bir bardak mutlaka olmalıdır. Bütün bu hastalıklar için kurutulan nar kabuğu çayının yapılışı her zaman aynıdır. Ancak dozajı ve kullanım şekli hastalıktan hastalığa fark gösterebilir. Tedavinin özü tüm patojenik bakterilerin mide bağırsak yoluyla sürekli olarak yok edilmesi. Boğaz ağrısı için nar kabuğu.
Nar kabuğu çayı aslında boğaz ağrısı ile mücadele edenler için de etkilidir. Geleneksel tıpta bu problemler için gerçekten iyi bir doğal çare olarak uzun süredir kullanılmaktadır. Örneğin boğaz ağrısı ve öksürükte aynı zamanda aft, diş eti iltihabı, ağız kokusu ve diş problemlerinde de kullanılmaktadır. Bu nedenle ağız ve boğazdaki mukoza zarının doğrulamak için nar kabuğu çayı önerilir. Evet, şimdi bir misafirim geldi ve ben kısa bir kahve molası verdim. Hazırlamış olduğum kahvenin yanında görmüş olduğunuz gibi sodalarımın içerisine nar tanelerini ekledim. Bu şekilde nar taneleri koyarak servis edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video hakkında merak ettiklerinizi ve çekmemi istediğiniz içerikleri yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve ihtiyacı olan sevdiklerinizle videomu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.